Gənclər buradadır baba, sutkada 24 saat. Vaxtın olanda ay brat, TikToka gir TikToka. Gənclər buradadır baba, sutkada 24 saat. Vaxtın olanda ay brat,
Damarımızdır, qanımızdır Naxçıvan. Ürəyimizdir, canımızdır Naxçıvan. Biz fəxr edirik ki, Naxçıvanlıyıq. Bizim doğma məkanımızdır Naxçıvan.
Uno, dos, tres.
Balam məni gözləyirdi yağışda. Gecikmişəm, bağışla, can bağışla. Çıxır gedir isti ölkəyə qış.
Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, valla sen delisin delisin.
Aa, top oynuyorlar. Beni de alırlar mı acaba? Ben de oynayabilir miyim?
Bizim fakirlerle işimiz yok lan.
Tam buradan pis fakir. Oh be, gitti pis fakir, hadi oynayalım.
Öküz müsün oğlum, orayı nasıl atıyorsun ya? Kim alacak şimdi onu?
Oğlum kavga etmeye gerek yok. Şuradaki pis fakiri aldırırız.
O kanka, bakar mısın?
Kanka mı?
Evet sen dedim. Ha kanka, bir şey söyleyeceğim ya. Topumuz şuraya kaçtı da alır mısın be?
Alırım tabii kanka ya, ne demek?
Eyvallah kanka.
Ya kanka bir şey soracağım ya. Kanka sen neden gidip almadın?
Ya görmüyor musun, benim ayakkabılarım temiz. Senin kirli diye o yüzden sana aldırdım.
He tamam kanka ya. Al o zaman bu ayakkabıları. Buyur. Şimdi gidip alabilirsin.
Vardır. Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş. Bu çok bariz bir şey.
Aşkım ben şurada 2 dakika bir gratis'e gidip geliyorum.
Tamam. Neyle gideceksin yavrum?
Ha, senin kartına gideceğim ya, bende de o.
Ha, bir dakika dur, yok o kartta limit yok. Ben sana şey vereyim.
Ay, harikasın aşkım ya, mükemmelsin.
Şu makası var kızım. Makası var, makası. Sen o kartı bırak. O kartı bırak. Kartı bak. Keseceğim. Kesiyorum. Bir vermezsen keseceğim. Al sana %50 indirim. Al. Al. Ha. Al sana %50 indirim. Hadi şimdi git.
Gidiyorum, bütün limitini bitireceğim.
Aha. Kızım bu anandan nedir çektiğimiz? Saçından oldu. Gene limiti bırakmadı.
Naxçıvanlı vəzifədə olmasa da olar. Naxçıvanlı olmaq elə özü bir vəzifədir.
Inside her new Balenciaga cigarettes and tiny liquor bottles.
Həmişə olublar marağımda qızlar, solumda qızlardı, sağımda qızlar, rəqs eləyirlər qabağımda qızlar. Ay ay ay, of of of, ay ay.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir
With it, crew, drop.
Balaca boy şirin qızlar biraz boy etsin. TikToka video paylaşıb qoy ha qoy etsin. Kim subaydı təmtəraqlı özünə toy etsin. Amma toydan əvvəli bir nişandır dostlar.
Timmy, Timmy, Timmy Turner, he been wishing for a burner. The key everybody walking, you know that it's on the.
Тело твое былай да былай, өзінше қыз алдағандай. Ты малышка, ай-ай-ай, ай, дикий.
Just.
Тело твое былай да былай, өзінше қыз алдағандай. Ты малышка.
Kafkas.
Todo el mundo está en su viajillo en la disco afincao y la madre que no diga que yo aquí le he montao. Raca, taca, taca, taca.
Oye, Gerla.
Escúchate esto.
Мишка, а ты что не спишь?
Ее бокал полон икса, она скрывает свое лицо. Я ни при чем, это твое, это твое, это твое, да.
Kızın okumuyor mu?
Vallahi mecbur çalışıyor.
Anladım. O kız ne yapıyor yanında? Gel bakayım. Senin ismin ne? Kim? Zeynep. Zeynep. Hadi. Ay Allah'ım, onun güzelliğine bak sen.
Bebeksin sen ya.
Allah. Git öbür amcaya da ver. Hediye et. Aferin kızıma benim. Al onu da. Aferin. <laughs> Yürü. Allah razı olsun. Ağzını kapat onun. Şey yapar. Ağzını kapat.
Gənclər buradadır baba, sutkada 24 saat. Vaxtın olanda ay brat, TikToka gir TikToka. Gənclər buradadır baba, sutkada 24 saat. Vaxtın olanda.